Herkese selamlar kankilerim, buralarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yeni farklı bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizinle şık bir logo oluşturacağız. Ben kendi kanalımın baş harfleriyle şöyle bir logo oluşturdum. Siz de benimle adımları takip ederek kendi logonuzu oluşturabilirsiniz. İsterseniz hemen logo oluşturmaya geçelim.
Evet kankilerim, biraderlerim, programı açıyoruz. Buradan gelip yeni oluştura tıklayıp yeni bir proje oluşturacağız. Projenin adı ise logo olsun. Genişlik ve yüksekliğe dokunmuyoruz. Kendisi gibi bırakıyoruz. Buradan gelip RGB ve ekran 72'yi seçip buradan oluştura tıklıyoruz. Ve projemiz oluşmuş oluyor. Buradan gelip T'ye tıklıyoruz. Yazımızı oluşturalım. Yazımız neydi? T ve D, kendi kanalımızın baş harfini oluşturalım. Buradan Shift'e basılı tutarak yine büyütüyoruz yazımızı. Buradan gelip çift tıklayıp sonra Ctrl A ile hepsini seçiyoruz. Gelip buradan limon milk yazıp bu fontu ücretsiz indirebilirsiniz internetten. Bu fontu çok kullanıyorum sevdiğim için. Buradan gelip herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Bu yazı tipi olduğu için. Buradan ya gelip genişlet, nesne genişlet yapıp sonra grubu çöz yapabilirsiniz böyle ayırmak için. Ya da buradan gelip sağ tıklayıp burada ana hat oluştur var. Ana hatı oluşturduktan sonra aynı sağ tıklayıp grup çöz dediğinizde de böyle ayırabiliyorsunuz. Şimdi gelelim T'ye tıklayalım. Doğrudan seçim aracını seçelim. Seçtikten sonra da buradan gelelim. Buna bir kez tıklıyoruz. Sonra buna da bir kez tıklıyoruz. Shift basılı tutarak ikisini seçiyoruz. Sonra gelip Shift'e tekrar basılı tutarak yukarı okla bunu biraz küçültüyoruz. Sonra gelip bu taraftan aynı şekilde buna bir kere tıklayıp sonra Shift'e basılı tutarak aşağıya tıklıyoruz. Sonra tekrar Shift'e basılı tutarak sağ okla bunu uzatıyoruz. Evet, bunu da biraz uzatalım sol tarafı da böyle aynı şekilde. Evet, şimdi gelelim bakalım nasıl oldu görüntü olarak. Çok hoş olmadı. Buradan yine bunu biraz böyle yukarı, bununla denk bir şekilde olsun böyle aynı hizada. Burada da gelelim, bunu da biraz daha uzatalım.
Bu kadar yeter. Şimdi gelip tekrar T'ye tıklıyoruz. Buradan bunu tutup içeri çekiyoruz. T'yi böyle bir şekli güzel olması için yaptık. D'yi de aynı şekilde böyle tutup içeri çekiyoruz. Evet. Şimdi gelip ne yapıyoruz bakın. D'ye tıklıyoruz. D'ye tıkladıktan sonra CTRL C, CTRL F yapıyoruz. Aynı yere kopyalıyoruz. Bakın iki tane oldu. Buradan gelip stroke'unu artırıyoruz. 4 yapıyoruz. 4 yaptıktan sonra nesnelere gelip buradan genişleti seçiyoruz. Tamam deyip böyle şekil alıyor. Buradan gelip yol buluculardan, yol bulucuları size açık değilse pencerelerden yol bulucuları açabilirsiniz. Buradan da gelip birleştir yapıyoruz. Bakın rengi değişti. Hepsini birleştirdi. Stroke ve iç dolguyu. Buradan gelip bıçak aletine tıklıyoruz, aracına. Tıkladıktan sonra bakın böyle Alt ve Shift'e basılı tutarak böyle çizik atıyoruz buradan. Attıktan sonra doğrudan seçim aracını seçiyoruz. Gelip buradan bunları siliyoruz. Backspace ya da delete ile silebiliyoruz. Sonra gelip bunu seçiyoruz. Sonra D'yi Shift'e basılı tutarak onu da aynı anda seçiyoruz. Buradan yol buluculardan gelip böyle tıklıyoruz. Böyle tıkladığımızda bakın bunu böyle yaptığımızda sildiğimizde bakın böyle bir şekil alıyor. Evet, buradan da sildik. Şimdi gelip aynı şekilde D'ye tıklıyoruz. CTRL C, CTRL F yapıp aynı yere kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bunun stroke'unu 4 yapıyoruz tekrar. Buradan nesnelere gelip genişlet, tamam diyoruz. Sonra buradan da tekrar birleştir. Birleştirdikten sonra aynı gelip bıçak aracımızı alıp buradan böyle bir kesik atıyoruz. Sonra buradan da bir kesik atıyoruz. Sonra gelip doğrudan seçim aracımızı seçiyoruz. Bu ve bu tarafı delete ile siliyoruz. Bakın sadece bu taraf kaldı. Bu tarafı da aynı seçip sonra T'yi seçiyoruz. Seçtikten sonra aynı böyle tıklayıp bakın burayı şimdi tekrar sildiğimizde bakın böyle bir güzel şekil aldı. Bu kadar. Sonra geleceğiz. Bunun rengini değiştirmek için bakın böyle ikisini de seçiyoruz. Buradan gradient and degrade yapıp bu sizde yoksa buradan açabilirsiniz pencerelerden. Şu ikisini seçelim, renk oluşturalım. Bunu bazen sizde karışık olabilir bu renkler, yani böyle kesik kesik olabilir. Olduysa da buradan gelin yol buluculardan birleştirin bunu hepsini.
Bizimki birleşmiş zaten. Buradan gelip rengini değiştirebiliriz. Biz bu renkleri kullanacağız. Buradan gelip bu ikisini seçiyoruz. Seçtikten sonra bunu da seçiyoruz. Buradan da gelip buna tıklayıp böyle turuncu yapacağız. Diğer tarafı siyah olanı da buradan tıklayıp mavi yapacağız. Şimdi gelip buradan seçerek böyle şekil verebiliriz. Aynı istediğimiz gibi böyle yapalım bunu. Tamam, sonra bunu oluşturduk. Yazısında biraz şey yapalım, büyüklüğünü. Şimdi kaldı arka plan. Arka planı da böyle oluşturabiliriz. Buradan gelip dikdörtgen aracını seçiyoruz. Buradan böyle buraya kadar yapıyoruz. Bakın arka tarafta kaldı. Logomuzu öne atmak için buna sağ tıklayıp buradan düzenle var. Düzenle de en altta gönder var. En alta gönderdiğimizde böyle en alta gitmiş oluyor. Sonra bunun rengini değiştirelim. Böyle bir rengi yapalım burada. Bakalım nasıl bir renk olsun. Böyle diyelim. Aynı renk olsun. Bunun rengini biraz daha koyu yapalım böyle. Tamamdır. Şimdi gelelim şeyimizi oluşturmaya. Bunu burada sabitlemek için buradan CTRL 2'ye tıklayarak bunu artık kilitlemiş oluyoruz. Şimdi gelelim şeyimizi oluşturalım. Şu yukarıdaki şeyi böyle. Buradan bunu tutuyoruz böyle. Oluşturduk. Bunu ne yapıyoruz? Buradan stroke çeviriyoruz. Stroke'unu biraz arttırıyoruz. Arttırdıktan sonra buradan gelip aynı makas aracını alıyoruz. Makas aracını böyle ortadan değil de şuradan bir kesik atıyoruz. Buradan da buna ortadan böyle bir kesik atıyoruz. Attıktan sonra bunu siliyoruz. Bu taraf şöyle oldu bizim için. Bunu biraz stroke'unu daha artıralım. Arttırdıktan sonra stroke tıklayıp buradan ikisini aktifleştiriyoruz böyle yuvarlatmak için. Sonra gelip bunu buradan sağ tıklayıp dönüştür var. Dönüştürde de yansıt var. Yansıta tıklıyoruz. Kopya oluştur, kopyala. Böyle karşıya çeviriyoruz bunu böyle. Şimdi bunu ters çevirmemiz için tekrar sağ tıklayıp buradan dönüştür var. Dönüştüre tekrar yansıt. Bunu yatay olarak yansıt dediğimizde bakın böyle bir şekil alıyor. Böyle bir basit logo oluşturduk. Umarım beğendiniz. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar yeni bir video ile tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.